Hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Yeniden kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üç dakikada aşırı lezzetli çıtır çıtır atıştırmalık kraker tarifi hazırlıyorum. Üstelik yapımı oldukça eğlenceli. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin yapılışına geçelim. Hepinize keyifli seyirler. Öncelikle tezgahın üzerine yağlı kağıt seriyorum. Üzerine üç yaprak milföyü birbirine yapışacak şekilde yerleştirelim. Ardından merdane ile açarak milföy hamurumu biraz inceltiyorum. Daha sonra her yerine gelecek şekilde bir adet yumurta sarısını sürüyorum. Her videomda olduğu gibi tekrardan hatırlatmak istedim. Tarifimde kullandığım tüm malzemelerin detaylarını ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir kısım olursa lütfen yorumlarda belirtin. Gördüğüm anda dönüş sağlamaya çalışacağım. Yumurtayı sürdükten sonra milföylerin üzerlerine susam serpiyorum. Ardından yağlı kağıdı üzerlerine kapatıyorum. Dikkatlice hamurun ters yüzünü çeviriyorum. Arka kısma da aynı şekilde yumurta sarısı süreceğim.
Milföyün arka kısmına da yumurta sarısını sürdüm. Bu tarafa da göz kararı çörek otu serpiyorum. Daha sonra rulet yardımıyla hamurları uzunlamasına bir parmak genişliğinde kesiyorum. Hepsini kestikten sonra ilk parçayı elime alarak burgu şeklini veriyorum ve yağlı kağıt serdiğim tepsime yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi ilk krakerimiz hazır. Oldukça basit ve eğlenceli. Tüm hamur bitene kadar aynı işleme devam edeceğim. Bu arada ben tarifim için dört yaprak milföy hamuru kullandım. Dilerseniz bu sayıyı artırabilirsiniz.
Krakerlerin hepsi hazır. Şu anki görüntüsü bile muhteşem oldu. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırına pişmeye bırakıyorum. yirmi dakikanın sonunda güzelce kızaran krakerlerimi fırından çıkartarak ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Hazır okullar tatilken çocuklarınızla birlikte bu tarifi deneyip keyifli zaman geçirebilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve faydalı buluyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.